Alya'cığım sen nasıl sallanıyorsun?
Canım.
Oturur musun oradan?
Hayır, böyle daha güzel.
Hayır, öyle olmaz, çok tehlikeli.
Anne düşmem, merak etme.
Alya'cığım böyle olmaz, tehlikeli bu.
Anne hep temiz havayı alıyorum yani.
Tamam otur da ben seni hızlı sallayacağım. Söz, otur.
Anne bak, ben de hızlı sallanıyorum.
Alya oturur musun? Alya düşeceksin. Dur dur. Bak durduramıyorum seni. Dur. Alya'cığım bak indireceğim o zaman anneciğim.
Anne böyle dur.
İndireceğim. Alya'cığım o zaman indiriyorum.
Tamam.
Tamam.
Oturuyorum.
Hadi otur bakayım. Aa, bu nasıl oturmak?
Aa, elim acıdı.
Bak elin acıdı değil mi? Ben sana demedim mi Alya? Arkadaşlarına söyle bakayım, bu şekilde sallanılır mı ayakta? Evet, asla sallanılmaz.
Buradan geçen çocuklara vurabilirim.
Şimdi ben sana, ben seni iteyim de sallayayım, dur. Dur, gülme. Gülme bakayım Alya. Nasıl? Hızlı mı sallayayım? Oo, uçuyorsun şu an Alya. Güzel mi? Dur. <laughs> Yakalarım seni, yakalarım. Hop. <laughs> Hop.
Kamerayı alacağım.
Kamerayı alamazsın. Vermem sana kamerayı. Ay! Alıyordun gerçekten. Yaramaz seni ya. Seni yaramaz seni. Hadi sallan bakalım. Hadi kendin sallan, ben biraz dinleneyim.